Her yaptığım it gibi, havlayın arkadan it gibi. Bana bit dedin ama benim bitmedi. Tırnakla tırmandım, beni biri itmedi. Rengimde dik dur, yeni başladı yık dur. Şu anda kastım pitbull gibiyim. Hepsini vur.
Hanimiş bunun karakteri? Aa, yok muymuş?
Bugünkü konumuz B T S ve boktan kitlesi.
B T S, ben size kötü bir şey demedim.
Öğretmene gerek duymadım hiç, hitap ediyormuşum ergenlere. Bunu diyen de bir kertenkele. Noel babasından para dileniyor, ben para babalarını sererken yere, canını sıkanı etiketlerken çenen ağzın yamuluyor ama görünce meme.